Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncu Kadir Doğulu güzeller güzeli başarılı oyuncu İslam Atagül çiftinde mühteşem paylaşımlar geldi ben de bu paylaşımları kanalımda video halinde sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz Umarım videomu beğenirsiniz şimdi benden bu kadar olsun hoşça kalın kanalım izlemede kalın mutlu kalın